Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Günleriniz iyi geçiyor bu arada umarım. Arkadaşlar bugünkü sorunumuz ETS2 vesaire ATS2'deki şu hata arkadaşlar. Error 0x7 hatası nasıl çözülür onu göstereceğim. Çok basit abi, hiç işlem yapmayacağız. Direkt size çözüm özür dilerim pardon. Direkt size çözümünü göstereceğim. Bu arada videoya geçmeden önce hemen kanalıma abone olup bir videoya like atın ve bildirimleri açın. Bakın özellikle bildirimleri açın arkadaşlar. Çünkü ben bu videoları video attıktan sonra yani ben canlı yayın açıyorum. Canlı yayınlarımın bildirimleri size gelmesi için bildirimleri açmanız lazım bu arada. Bilginiz olsun dostlarım. Hemen ne yapalım, girelim. Dosyalarım diyoruz. Pardon, dosyalarım demiyoruz ya. Mesela örnek bu size ETS 2 de olabilir, ATS 2 de olabilir. Sağ tık dosya konumunu yapıyoruz. Buradan arkadaşlar oyuna geliyoruz. Bakın oyun. Mesela American Truck Simulator. Bu ETS 2 de olabilir. ETS 2 de olabilir. Siz bunu şöyle kopyalıyorsunuz. Ve geliyorsunuz buraya yapıştırıyorsunuz. İşlemimiz bu kadar, bitti. Bunun dolmasını bekleyelim. Videoyu durdurup öyle başlatayım. Siz söyleyin. İsterseniz arkadaşlar direkt bekleyelim. Siz videoyu öne alabilirsiniz bu arada. Sıkıntı yok. Bu problem nasıl oluştu? Ben bilmiyorum yani bu problemin nedeni ne arkadaşlar ama çözümünü <laughs> biliyorum. Ona size göstereyim dedim arkadaşlar. Bu arada ben masaüstü bir düzenleyeyim ya. Darmadağın anasını satayım. Şunları da şöyle alayım. Şu da şuradan. American Truck Simulator oynuyorum. Gayet güzel bir videoyu durdururum. Dolduktan sonra geri başlatayım. Ne dersiniz? Arkadaşlar doldu. Şöyle gireyim ben. Doldu arkadaşlar. Yani bunu buraya kopyaladığın zaman bitti. Problem çözüldü. Bine girelim. X64. Gel buradan oyunu abi aç. Bak gördüğünüz gibi sıkıntısız bir şekilde hatasız açılacak eminim. İnşallah kasma olmaz Allah'ım, inşallah. İnşallah Allah'ım olmaz. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun açılıyor, oyun açılıyor. Ne kadar güzel, ne kadar güzel, ne kadar güzel. Evet görüyorsunuz abi. Siz de görün ve oyundayım şu anda. Videoyu bitiriyorum arkadaşlar hemen. Bir dakika ya, burada niye bayan resmi var? Ya neyse. Hemen şuradan bir oyundan bir çıkayım abi. Evet, oyundan çıktım arkadaşlar. Videoyu da bitiriyorum tabii ki. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi problemi çözdüm. Hepinizi seviyorum. Başarılar.